Son 5 yıldır kendi imalatımız CNC makinelerle çocuk gereçleri, çocuk oyuncakları, hobi ahşap ürünleri bayanlara yönelik onları üretmekteyiz. Yurt dışı olarak Amerika'ya mesela bir tır konteyner olarak Amerika'ya gönderdik. İşte Azerbaycan'a gönderiyoruz hala şu anda bile. Kız çocuklarımız için içinde yatak odasının, oturma grubunun, masa sandalyesinin olduğu Barbie evlerimiz var. En çok satılan mesela şu anda kuş evi çok satıyoruz. Kasnak diyoruz. Bayanlar genelde bu kapılara yaptıkları kasnaklar var. Onlardan çok satılıyor şu anda. Türkiye'nin her yerine her gün günlük kargolarla mal satışımız devam ediyor şu an. Siparişlerimizin durumuna göre günlük üretimimizi ona göre planlıyoruz. Ona göre de plana göre de üretim yapıp.